İlk defa Halep'i gördüğüm zaman utandım muhterem kardeşlerim. Halep. İşte Diyarbakır, işte Antep, ondan sonra işte şurası Halep. Birazcık gidiverdin mi İstanbul'la Bursa arası gibi Halep. Nasıl bir şehir? Tıpkı bizim Bursa gibi, bizim Manisa gibi, bizim Anadolu'nun bir İslam şehri gibi. Hiçbir farkı yok. Ben niye yıllar yılı oraya gitmemişim diye bir utandım yetmiş dört yılında. Yani o kadar içimize kapanmış, o kadar dünyaya küsmüş, o kadar faaliyet yapmaktan uzak kalmış, o kadar cahil kalmışız ki. Gez biraz. İyi ki Allah Teala bize haccı farz eylemiş. Elhamdülillah. O farza da hamdolsun. İyi ki ömreyi emretmiş. Yoksa başımızı evimizden çıkartıp da dışarı bakacak halimiz kalmayacak yani. Dünyadan haberimiz yok. Komşularımızdan haberimiz yok. Afganistan'da ne oluyor? Kafkasya'da ne oluyor? Orta Asya'daki Müslüman kardeşlerim ne oluyor? Bulgaristan'dakiler ne oluyor? Yugoslavya'da ne var? Arnavutluğun yüzde doksan dokuzu Müslümanmış. Gelmiş bir komünist rejim. İlgilenmemişiz, takip etmemişiz, efendim oyuna getirilmişiz. Aldatmış bizi birileri. Kim aldatmışsa? İnsan aptal oldu mu aldatacak birisi bulunur. Biz böyle gafil olduğumuzdan, tembel olduğumuzdan, gevşek olduğumuzdan, habersiz olduğumuzdan, desteksiz olduğumuzdan herkes bizi eziyor. Tek tek bir köşede her birimizi haklıyorlar. Nasıl kan devaran etmediği zaman kapkara oluyor, donuyorsa hareketli olacak Müslüman, cevval olacak. Allah sizi çalışkan Müslüman eylesin.